Traktör koltuklarında bir dünya starı. Star, çiftçinin koltuk sevdası.
Düşünüyoruz, tasarlıyoruz, üretiyoruz. Akkomsan Star markasıyla traktör, iş makinaları, istif makinaları gibi birçok araç için sürücü ve operatör koltukları üretmektedir. Akkomsan son teknolojiyle Avrupa normlarına uygun ürün tip onay sertifikalı üretim yapmaktadır. 5 kıtada 35'ten fazla ülkeye yaptığı ihracatla bölge ve ülke ekonomisine önemli katkılarda bulunmaktadır. Kalite, ergonomi, ekonomik fiyat. Traktör koltuklarında bir dünya starı. Star, çiftçinin koltuk sevdası.